O zaman büyük bir alkış Nisa'ya. Gerçekten herkesin de çok sevdiği bir isim. Ailemizden birini kuvvetli alkışlarla Nisa Bölükbaşı'nı çağıralım. Hadi bakalım. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Ne haber? Nasılsın? Ayağına sağlık. Büyük bir alkış Nisa Bölükbaşı. Çok şıksın. Maşallah. Biz bir tanışmıştık bir yerde değil mi?
Evet.
Nerede tanışmıştık? Tam hatırlamıyorum. Bir yerde bir karşılaşmıştık. Ufak bir muhabbetimiz olmuştu.
Evet. Evet. Bir mangalda.
Öyle mi?
Evet.
Ha doğru. Ne yapıyorsun? Ayağına sağlık. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sefaköy'e mesela 1000 kişi yığma özelliği olan ilk, benim tanıdığım ilk insansın biliyor musun?
Ha?
Son anda bir de bir saat kala dediler ki 1000 kişi mi gelelim?
Sefa ne?
Kaç kişi? Biz rakam vermesek geçen burayı yıkacaktınız. Nasıl oldu bu iş?
Vallahi ben de anlamıyorum ki. <laughs>
Ben de anlamıyorum diyor. Beni niye bu kadar seviyorsunuz? <laughs> Bugün o zaman sen fanlarına buradan söyle. Bugün program yayınlandığında bizi TT yapabiliyorlar mı? Öyle bir gücünüz de varmış galiba.
Evet ya hani
İstediğin her şeyi TT yapabiliyormuşsun.
bazen oluyor evet.
Rabbim büyücü gibisin ya. Wizard gibisin. Nasıl oluyor bu iş ya?
Ben de anlamıyorum.
Benim takipçim yıllardır şakalar yapıyorum, yazıyorum, ediyorum. Filmlerim 288 bin benim takipçim. Nisa Allah aşkına takipçilerine söyle bana takip... Arada bana biraz yolla. Gözünü seveyim.
Tamam.
Söz mü? Buradan söylesene takipçilerine.
Tamam sesleniyorum.
Sesten bir şey söyle lütfen. Nisa'nın takipçileri.
Evet lütfen Doğu'yu da takip edebilirsiniz. Yani Doğu çok tatlı bir biri.
İşte söyle. Yarım yamana. Hoş geldin be. Büyük alkışlarla. Hoş geldin Nisa. Buyur gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun peki? Bu Survivor olmayınca parkur yok, bir şey yok. Normal yolda yürürken nasıl yapıyorsun? Zorlanmıyor musun hoplayıp zıplamadan? Çünkü biz sizi Süper Mario gibi gözümüzde canlandırıyoruz.
Yani ben çok sakar bir...
Yani sadece hoplayarak bir yere gidiyormuşsunuz gibi.
Ya hoplayarak da ama o kadar sakar olduğum için de genelde düşüyorum yolda yürürken de.
Hadi canım.
Evet.
Nasıl birinci oldun? O konuda şey demişsin, yetenekli olmuyor da kalbinin güzelliğiyle oluyor bazı şeyler demişsin galiba.
Ya tam öyle değil ama bence bu sene öyleydi. Bence öyle olması gerekiyordu.
Aha.
Ve gerçekten hani performansın her şey olmadığını gösterdim herkese. Ve ki zaten hani sevgi her şeyden önemli olduğunu da söylemiştim kaç kere. O yüzden bence hani gelen insanları da belli <laughs> ediyor yani gücün.
Ya maşallah be, ne güzel güler yüzsün. Zaten Survivor'da da zaten iki duygu arasında gidip geliyormuşsun. Ya ağlama, ya gülme ya ağlama arasında.
Ya gülme krizi. Bipolar gibi bir şey oldu.
Bir şey diyeceğim ama <laughs> 2020'de daha kötüydü. Bu sene daha rahattım ya.
Öyle mi?
Evet. O zaman çok ağlıyordum.
Görelim mi bir? Nisa Bölükbaşı neler yaşamış, bize hangi duyguları yaşatmış bir görelim mi?
Eyvah.
Zemin ne ya? Umurumda değil. Oynamıyorum. Gücüm kalmadı geri dönmeye.
Renkli bir insansın ya. Vallahi billahi. Nasıl ettin orada, o açlıktan mı insan öyle oluyor?
Sen Domine'ye gittin mi Doğu hiç?
Abi Dominik'e beni Acun abi çağırdı.
Niye gelmedin?
Şeyde, Survivor'da. Gelemedim, benim programımın en yoğun olduğu ana denk geldi.
Ben gittim. Ben gittim abi.
Bir moral var, gel burada bir konuş dedi.
Gördüm ortamlarını yani.
Ha, nasıldı?
Gördüm. Abi olacak iş değil yani.
Yok.
Gerçekten olacak iş değil.
Yokluk değil mi?
Ya ötesi. Hani yokluk ve ötesi. Yani gerçekten çok yani ekstrem, ekstrem zor, ekstrem.
Senin gibi bu fiziksel koşullarla mücadele edebilen pilot, kayakçı, bilmem ne bir insan mı bunu söylüyor yani?
Abi ben gittim gördüm, yakından gördüm yani. Tabii yarışmacılarla hani çok haşır neşir olamadım ya da onların yaşadıklarını birebir yaşayamadım ama
Ne zaman geldin?
5 sene önce falan galiba. Ya
Ha.
Yok sen yok.
5 ya 6 sene önce öyle bir şeydi.
Evet.
Ama gidip gördüm yani. Zaten Dominik'i sorma yani. Dominik zaten abuk bir yer.
Sen seyrediyor muydun?
Survivor'a seni...
Sen seyrettin mi Survivor'ı?
Ben seyrettim.
Ya bu seneyi seyrettin mi?
Bu seneyi tam şey yapamadım. Yani seyrettim ama detaylı seyredemedim yani.
Ben seyrettim. Ben seyrettim.
Teşekkür ederim.
Benim yeğenim Alara, Nisa'nın çok büyük fanı. Alara'ya da buradan selam.
Hepimizin, bir
Selamlar Alara.
Çok oy kullandı
şey söyleyeceğim.
Selamlar.
sana.
Hepimizin yeğeni senin büyük fanın, biliyor
Çok oy kullandı sana,
Ay
musun?
haberin olsun.
Allah razı olsun.
Herkesin yeğeni Nisa'nın fanıdır.
Aramızda kalsın. Biz de seni tutuyorduk zaten. O yüzden çok sevindik kazanınca.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne demek? <coughs> Yani fiziksel olarak en iyi performans sergilemedin mi sen? Daha çok sevildiğin için mi?
Yok.
Halk oylarıyla mı üste çıktın?
Yani evet kesinlikle. Yani tabii ki de her zaman haftanın birincisi çıkıyordu. Ya performans bence çalıştırılabilecek bir şey olduğu için belki insanlar bundan da sıkılmış olabilir. Yani bu zaten çalışıp gelmiş falan filan.
Aha, başkasına destek olalım ki.
O yüzden biz ya hayır farklı bir şeye yani belki hani içten olduğum için hani ne geliyorsa onu söyleyeyim. Hani ne istiyorsam onu yapıyorum. Oynamak istemiyorsam oynamıyorum. <laughs> Yani
Vallahi.
Oynamıyorum diyor.
Küsüp git.
Farkındasın değil mi? İstemiyorum, oynamıyorum.
Allah Allah. Peki görelim yarışmacılarla olan
Bir yarışmada uyumuştun galiba, değil mi?
uyudu mu ciddi?
<laughs>
Bir sürekli sarıldığın bir obje varmış senin. Hayatını neredeyse kurtaran bir şey.
Yaman'ın Mr. Easy'si gibi.
<laughs> Aynen.
obje. Obje.
Evet.
Obje değil o.
Ha, Sefa'dan mı bahsediyorsunuz?
Ha, obje de.
Görelim bakalım neymiş.
Hayır hayır.
Görelim.
Ve o zaman sıradaki yarışmacımız Nisa.
Ve avokado.
Avokadonla gel hatta istersen Nisa. Ve eşi de ve partneri de anlat bakalım da önceden yarıştığı Enis Arıkan.
İnsanları yaparsın. Buradakine ne yaparsın?
Keserim.
Gümbürt. Kesme, damar kesilmez. Ama geç mahvoldum geç.
Geçtim.
O kucağındaki kim?
Neden avokado? Nasıl? Avokado olan...
Ya siz neden hep 2020'den gösteriyorsunuz? O seneyi unutmak istiyorum <laughs> ya.
Aa, yok. Biz senin başarılı halini değil, başarısız halini istiyoruz. Savunmasız Nisa'yı. Evet, senin mutlu olman için.
Aa.
Aa, bundan sonra herkes avokado.
Aa. Çok minnak.
Çok ne peki avokado sevgisi neden Nisa?
Ya bizim Çek'teki arkadaşlarımızla beraber bir emoji vardı sürekli yolladığı. İşte avokado. Ona da petska deniyor Çekçe aslında. Şuradaki çekirdeğe.
Ha.
O şey anlamında yani yaşasın, vay be falan anlamında aslında geliyor.
O sizin o kültürün şeysi öyle mi?
Hayır, Çekçe petska iki tane anlamı var. Hem çekirdek hem de çekirdek.
Ha, yaşasın. Oley.
Hem de yaşasın gibi. Biz de bunu aramızda işte böyle avokado yollayınca ole bir şeye ya da işte ders ödevi yollasana falan.
Aha. Aha. Senin arkadaşlarınla arandaki şey Türkiye'ye mal oldu.
Biz de avokado yolluyorduk sağ ol.
Binlerce insan avokado gönderiyor bize, öyle mi?
Evet, sonra işte bir tane ödüle gittik. Büyük ödül, Luna Park ödülü. Orada avokadoyu gördüm. Dedim ki tamam ben buldum dedim.
Ha.
Sonra aldım götürdüm. İzin istedim Acun abiden. İzin verdi sağ olsun. <laughs> Sonra şimdi...
Ya şu güzelliğe bakar mısın? Seni mutlu etmek için ya.
<laughs> Evet ya.
Ne yaptın şu insanlara, ne yaptın be? İnsanlar avokadoyu çevirin.
Ya bak bir şey diyeceğim. Dönünce ben
Alkış size be! Alkışlar size! 90'lar yarışmasında 5-0 mı yenildim? Kaç kaç?
4-1.
4-1.
4-1.
Ama şuradan başladım o yüzden.
Aslında İsmail de aynı anda bildik de onu ben sana verdim.
İsmail'i doğru.
Gel gel gümüle gel. Gümle ile mi gümle mi?
Gümle, yani gümüleyerek gel.
Gümle. Gümile değil, gümle.
Güm diye gel gibi. Sen güm, mesela
Hayır hayır. Hayır. İbrahim abi söylerken gümile mi diyor, gümle mi diyor?
Nisa gümüle.
Gümüle.
Nisa gümüle gel ne demek? Gel gel gümüle gel.
<laughs>
Çekçe'de falan dedim.
Bir yorum, bir yorum.
<laughs>
gümüle.
Sen Çekçe bana bir türkü söylesen ben bilirim.
Gel gel gümüle gel.
Bak şu gel gel gümüle gel böğrüme domdom kurşunu.
Bir de böğürme.
Böğür, göğüs.
Böğürme.
Böğür, döş yani.
Ha ben onu başka bir şey anladım.
Peki döşün nere olduğunu biliyor musun?
Ne?
Döş.
Döş. Döşemek. <gasps> Evi döşüyorsun. Ya ben ciddi soruyorum.
Peki bir dakika bir dakika. Sizde şey var mı mesela? Kurban olurum seni yaradana.
Evet onu çok kullanırım mesela.
Var mı mesela sırda?
Ha yok, Çek'te yok.
Yani I sacrifice myself to your creator.
Kurban olurum.
Hani
I can understand but I don't know if we have it.
Oo. Aha.
yani öyle bir şey yok değil mi yani? Öyle bir şey.
Obětuj se...
Biz ama böyle bir milletiz, böyle bir toplumuz yani.
Yok kullanılmıyor.
Hani aşkımızda...
Canını verir diyor yani. Alkış be bu adam. Bu yürekle yazıyor bu şarkıları. Deli bu adam. Evet, Murat Karahan'a çok kıymetli 90'lar ödülümüzü veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Devlet opera ve balenin başındaki insana mikrofon hediye ederek.
Aylar!
Geçse de yıllar.
Ya bizim mikrofonla çok işimiz olmuyor. O yüzden
Olmuyor değil mi? Oo! Oo! Oo, bu çok iyiydi, bu çok iyiydi.
Dur daha başka oyun da var.
yani
Arada bir bakarsın mikrofon diye bir şey varmış diye.
hayır yani büfemde olmasını isteyeceğim bir şey yani. Çok
Evet.
Bir hatıra olarak teşekkürler abi.
teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Altın mikrofon.
Şu an Nisa ile devam edeceğiz. Nisa, senin resim çizme yeteneğini öğrendik. Her şeyin resmini çizip.
Oo,
Survivor'da bir olay oluyor, resmini çiziyor olayın falan.
ne diyorsun sen?
İnanılmaz, inanılmaz. Kafayı yersin. Şimdi Jimmy Fallon'dan çaldığım bir oyun var. Açık konuşayım. Jimmy hakkını helal et. Jimmy Fallon Stallone ile Madonna'ya yaptırıyor bunu. Madonna'nın yeteneği varmış. Sırt sırta veriyorlar. Sen Murat Karahan'ın sırtına yapıyorsun resmi. Ben sana bir kelime söyleyeceğim. O kelimeyi çizeceğim. Murat Karahan da sırtında hissettiği kadarıyla Mustafa Sandal'ın sırtında yapacak aynı resmi kağıda. En son Mustafa Sandal da kağıda yapacak. Bakalım kulaktan kulağa ne kadar gidiyor bu resim süreci. Hazır mıyız? Murat Karahan.
Deneyelim.
Sadece haydi bakalım.
Anlamadım ama yapalım.
Haydi bakalım.
Anlamaya.
Şimdi Mustafa abi, sen bir starsın.
Bir dakika, bir dakika. Ha, o ona şey yapacak, o da bana şey yap.
Şey yapacak, sen de buraya şey yapacaksın. Kimin kime şey yapacağını çözdün. Gel bakalım. Murat Karahan.
Çok tehlikeli bir oyun bu.
Şöyle abi, buyur.
<laughs>
Tamam.
Genel müdürüm. Nisa'nın sana çizdiğini sen Mustafa abi çizeceksin ama sırtında çizeceksin ki...
Tamam, önce bir alalım şimdi. Biz bir hissedelim.
Şimdi ben sana bir kelime...
Bu ceket pahalı mı? Belki geçebilirdi.
Ceket pahalı...
Boş ver. Sana feda olsun.
Evet. Ceketi bilmem de şu gömlek bizi rencide eder çizilirse. İki kağıt, üç kağıt verelim, dur.
Yok be abicim, canın sağ olsun kardeşim
Arkanı dön.
Ya bırak canın sağ olsun diye sonra beni arayıp da Kito almıştır, Kito beni şey yapar.
ya.
Mustafa abinin <laughs> lüks tüketim şeyi artık yıllarca star olunca bu hayatın bir parçası oluyor. Bana bir makarna ısmarlıyor Mustafa abi sürekli gittiğimiz yerde. Ben de o makarnanın fiyatını bilmiyorum çünkü Mustafa abi ısmarlıyor. Yiyorum, her gittiğimde yiyorum. Sonra bir kere Mustafa abi yokken gittim oraya, dedim ki beyaz trüflü makarna, fiyatını sormadan. Sonra şey geldi hesap. Rabbim 2 sene oldu bak, pandeminin başıydı. 1400 lira. Bir dakika, 1400 lira. Abi dedim, garson abi özür dilerim dedim. Bana niye beni uyarmıyorsunuz dedim ben bunu söylerken. Doğu sen ne istediğinin farkında mısın? Hep bunu yiyorsunuz dedi. Hep yiyorum da hiç ödedim mi?
Bu adama ben 30 tane ısmarlattım en az. Allah senden razı olsun. Çoluğun çocuğun rızkını <laughs> Allah senden razı olsun. Star gibi adam. Yaman, Yaman'la Yavuz. Buradan size hakkınızı helal edin. Babanız sizin rızkınızı bana yedirdi bir miktar. Gel şöyle 3 kağıtlı çizelim abi.
Tamam.
Tamam mı? Alta geçmesin. Gel şurada konuşalım ne çizeceğini.
Hadi Nisa.
Ne çizeceğini. Aklında bir şey var mı?
You.
Ben sana söyleyeyim o zaman.
Hı.
Dur ne söyleyeyim dur. Ha. Hadi gel. Hazır mıyız?
Hadi bak.
İyice İbo Show'a çevirdim bunu. 3, 2, 1.
Ha, başlayayım.
Başla Nisa. Hadi bakalım Jimmy Fallon mı, Doğu Demirkol mu?
Ne çizeceğim?
Stallone mi, Madonna mı? Onlara siz de rakipsiniz. Hadi bakalım. Madonna'dan daha iyi çizeceğini, o geldikçe sen de burada devam ettir. Gel.
Abi ben sırtımda çizilen şeyin ne olduğunu anlayacağım ve buraya mı çizeceğim?
Abi lütfen. Sırtına dövme yaptırdığında ne yaptırdığını bilmen için bu şart. Hadi.
Nisa biraz bastır, hiç anlamıyorum.
Nisa'ya acık bastır bak bu adam.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum.
Ha, bir daha üstünden geçeyim o zaman.
Bir daha
Evet, üstünden geç.
Tamam.
üstünden geç bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım.
Tamam.
Üstünden geçeyim. Aa yapmış bitirmiş. Bir şey olmaz artık, yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
Melis.
Biraz iz çıktı gömleğinde, hakkını helal et.
Melis.
Sıkıntı yok.
Hakkını helal... Melis özür dilerim.
Bastı, başlıyorum.
Ben size temizliğe geleyim bir gün, ödeşelim tamam mı?
Bak. Tamam.
Tamam hadi.
Bastır. Aynı anda yapmaya çalış abi. Evet. Devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Aşağı indi geri. Tamam. Tekrardan çıktı. Devam et. Nisa bastır azıcık Nisa. Hissediyor hocam gayet iyi. Aa yuvarlak çiziyor galiba. Tamam. Mustafa abi sen de aynısını çiz orada işte ne?
Abi bir dur, üstünden geçireceğim baba. Şu anda ben Murat'ın konsantre olmasını yani bastıra bastıra.
<laughs> Allah ben tamamen kafadan bir şey anlayamıyorum yani.
Bandıra bandıra, bandıra bandıra beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar.
Mustafa Sandal bestesi biliyor musunuz?
Bitti.
Bitti mi?
Vay be.
Evet.
Tamam abi.
Evet Murat bir daha bastırarak yapar mısın?
Murat abi sen o gördüğünü bir de oraya arkaya bakmadan bir daha buraya bastırarak aynısını yap.
Bence artık gitti zaten, bastırabilirsin.
Evet.
Evet.
Ne yapmışım bakayım şöyle.
Bir daha mı yapayım?
Yok yok.
Sen bir daha yapsana ya. O sırada ben bir daha bir hissedeyim ya.
Tamam.
Bir dakika.
Ne kadar hırslı çıktılar ya.
O çizgileri takip
Yapabildiğim bu
Sen
etmeye dene.
demiyor.
biraz bastır ya benim.
Tamam.
Tamam.
Murat Karahan'ın başarısının sırrı belli oldu abi. Adam resim yarışması yapıyorsun ya. Bunu da yapamıyorum de değil mi? Demiyor adam. Genel müdür olmak kolay olmuyor abi. Altında 7000 kişi varmış bu adamın. Evet. 7000 insan diyor ki Murat abi ne yapalım? Müdürüm ne yapalım diyor. 7000 kişi uyanıyor sabah ne yapalım?
Mümkün değil abi.
Diyor ki ne yapalım Murat abi, bugün ne yapalım? Nasıl bir entelektüel faaliyet? Operayı nasıl halka yayacağız?
Mümkün değil. Benim şu anda bunun ne olduğunu bilmem ve bulmam.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Senin sırtına yapılandan daha çok ilk orijinaline benzettim biliyor musun?
Oho! Oh.
Hissi kablel vukuyla yaptım. Sana helal olsun starım. Şimdi bir dakika, bir
Fena değil.
Aa iyi, bu sefer tutturmuşum.
dakika.
Dur bakmasın.
Yok.
Aa yapmışım bu sefer ha. Şimdi herkes elindeki resimleri göstersin. 3, 2, 1.
Aa!
Oo. Güzel.
Gözler var, üstte de
Evet
Ama sen
var.
evet iyi oldu. Ama bu Harry Potter falan mı yani
Ben gözleri
İşte
anlamadım.
hissetmedim.
<laughs>
bastır, sonuncusunu da bastırdın, anladın mı?
SpongeBob o. SpongeBob yapmışsın.
İşte çok
Evet.
Bu ne Mustafa abi?
nazik olduğu için.
Ne?
Aa bu gerçekten. Bunu ben bir sanat evime asarım. Mustafa Sandal'ın sürreal çalışması diye.
Bir şey diyeceğim, belki kediye benziyor bir tık. Böyle çevirince, hayır tersten.
Ha ben şeyleri hissedemedim.
Ters. Ters. Bak kuyruğu var.
Gözleri ve şeyi hissedemedim.
Bak böyle sanatsal bir kedi oldu bence.
Gözleri hissedemedim bu arada.
Tamam. Dur bakalım. O zaman gel gelelim. Bu bir ısınma turuydu. Bu neydi? Yaptığımız şey neydi söyle.
Avokado.
Şimdi iş ciddiye biniyor. Gel bir tane daha. Bu sefer ciddi ciddi yapacaksın.
Söyle.
Murat abi sen de gel artık. Gömlek gitti zaten. Hiç üzülmene gerek yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Gömlek gitti ya.
Mustafa abi.
Arkadan çekmeyin işte.
Sıkıntı yok.
Yeter artık. Yaman'la Yavuz izliyor çocukların için.
Bir şey diyeceğim.
Çocukların için.
Mustafa abi hile yapıyor, ekrandan bakıyor.
Sen bana söyle. Sen bir şey bul.
Evet.
Türkçesini bildiğim bir şey.
Ne?
Mustafa abi.
Ekrandan mı bakıyorum?
Yakalandın, yakalandın,
Ekrandan mı bakıyorsun sen?
Hangi ekrandan bakıyorum?
yakalandın.
Ya bırak şu ekran. Kamera oraya yakını verme sakın. Hocam.
Lan yürü git.
Hocam burada bir uyanık star çıktı. Sakın. Uyanıklık yapma, yakalanırsın. Nisa var burada. Bir sürü parkur geçen kız. Sen bana bir şey söyle. O çok kolay, ilk akla gelen şey. Araba diyor ya.
Olsun. Ama bilmez.
İlk akla gelen şey araba. Araba olmaz.
Ne yapayım? Ha, okey.
Ama şey yap yani. Basitçe yap.
Ha basitçe, tamam.
Hadi bakalım.
Evet.
Hemen ilk seferde bunu bastıra bastıra yap görelim. Murat abi. Konsantre. Kalin, kakalin, kakalin, kamaya. Kalin, kakal. Sana motivasyon şarkısı vereyim. Kamaya, kalin,
Abi nedir bu
Kesinlikle hiçbir şey
kakalin.
ya?
anlamıyorum yani.
Ha, yap, anladığın kadarını yap.
Ya bu Jimmy'ye uyuyor. Bizi hiç uyumuyordu bu ya.
Ya bu garip bir şey oldu abi ya.
Hayır, bu öyle sadece bir kültüre, sanata vakfedilemez bu oyun.
Ama sen belki bilebilirsin.
Dünya.
Ben tamamen yani film pop.
Oha iyi yaptın ha. Tamam, ucunu da çıkar şuradan şöyle.
Ha doğru.
Ha, tamam. Hadi şimdi herkes altına çizdiği şeyin ne olduğunu da yazsın tahminen.
<laughs> Neyini yazacağım böyle?
İşte.
Oo, bizimki benziyor ha.
Yo, yo, seninki orijinaline gerçekten daha çok benziyor.
Yani şu...
Şöyle seninkini yan çek yok.
Gösterelim. 3, 2, 1.
Göster abi.
Bu nedir?
Karahan.
Şey, arkandaki trompet var ya.
Şunu gösterir misin? Şunu göster, insanlar bir görsün.
Hayır.
Bu ne? Ne olduğunu bilmediğimiz bir şey çizdik.
İşte ben...
Korno, korno.
Korno çizdik.
Porno çizdik. Ne yaşadın? Anlatılacak bir şey değil mi? Survivor'da mı anlattın? Unutamadığın bir şey var mı adada yaşadığın? O Mustafa abi de sordu az önce.
Hayır bir dakika, adaya mesela adaya ilk gittin. İlk akşam, ilk an. İlk yani ilk vardın adaya.
Yokluğun içine düştün. Ne oluyor?
Ya ilk an yani.
Ya ilk anda şey diyorsun. Biz otelde kalmayacak mıyız? <laughs> Kalmıyorsunuz.
Öyle bir şey yok değil mi?
Yok.
Ha.
<laughs> Yani ne oluyor bilmiyorum. Bir de biz ilk ödül de zaten Baraka ödülü. Biz de kaybetmiştik. Hani geliyorsun böyle tahta var. Hani, bu gerçek değil mi falan oluyorsun.
Şimdi ne? Daha ne?
Şimdi bir dakika.
<laughs>
En son sizi yakından tanımamıza, şu an gardınızı indirdiniz. Şu an bir programda değil, artık arkadaş ortamında olduğunuzu hissettiniz, yumuşadınız. Şu an sizi hazır cevap köşemize davet ediyorum. Burada bir dakika içerisinde en çok soruya cevap veren kazanıyor. Sorduğum soruya hemen instant cevaplar vereceksiniz.
Sorular nasıl sorular? Sorular nasıl?
Sorular güzel sorular, merak etme.
Özel sorular mı?
Vermesin ki pas dersin özel gelirse. Cevap vereceksiniz veya geç diyebilirsiniz.
Başla ben de abi.
Bir dakika içinde en çok soruya cevap veren kazanıyor.
Evet, okey.
Hazır mıyız?
Ben de başla abicim.
Bu arada Seda Sayan 14 soru cevapladı. <clears throat> Aklınıza tutun.
Nisa'nın Türkçesi iyi olmadığı için ona 1,5 dakika ver.
Evet öyle. Nisa'da süre vereceğim. Öncelikle Türkçen, senin Türkçen kıt, benim de Türkçem kıt.
Evet.
Diksiyonum, çene yapım, bir tık şey, çenem yamuk ve hafif şiveliyim. Benim şiveme rağmen anlamaya çalışacaksın. Ben de senin anlama noksanlığına rağmen diyeyim, anlatmaya çalışacağım. Bir challenge'tır gidecek. Hazır mıyız?
Tamam.
Başla. Survivor şampiyonluğunu hak ettiğini düşünüyor musun?
Evet.
Hakkında yazılan kötü yorumlara içten içe sinirleniyor musun?
Hayır.
Kameralar açıldığı an hiç olmadığı kadar farklı davranan bir Survivor var mıydı?
Vardı.
Dur dur. Aha.
Ama isim vereceksin.
Aha.
Madem ismini söyle.
Çıkamıyorsun bir tanem. Kim? Kim?
İstiyoruz bu ismi Nisa'dan.
Söyle. Kamera kapandığı anda bir anda çirkef yüzünü gösteriyor. Kamera açıldığında ay canım cicim mi oluyor?
Ya olanlar var.
Olur da bize bu kadar insanın ve bu ekranların önünde olur da kim olduğunu söylerse o zaten o olmaz yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Mustafa Sandal duygusal insan.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
He.
Survivor izlememişsiniz. Konseyde söylemişti kim oldu.
Söyle.
Ben biliyorum.
Ya Murat Karahan ya. Kim? Burada da söyle o zaman konseyde söylediysen. Demek ki bir şey yok.
Yok orası konsey.
Aynen, adada olan adada kaldı.
Orası konsey, burası başka.
Ya sen bana bak.
Ya.
Kim?
Helal olsun.
Tabii ki.
Söyler misin kim ya?
Ya adada olan adada kaldı gerçekten. Bilen kendini biliyor yani.
Adada olan what happens in the island stays in the island.
Stays in Ireland.
Alright. Alright then. Devam. Survivor yarışmacılarından konuşmadığın biri var mı?
Evet.
Dur dur. Neden?
Yani neden ya şöyle zaten kiminle konuşmadığımı herkes biliyor.
Devam. Survivor'a keşke öyle yapmasaydım da demeseydim dedi.
Hiç keşkem yok.
Neyse tamam. Survivor'ın kariyerinde çok etkisi olduğunu düşünüyor musun? Etkisi.
Bir daha söyle.
Dur dur. Kariyerinde çok etkisi olduğunu düşünüyor musun? Effect. Survivor. Does Survivor affect your career?
Ne kariyeri?
Yani.
Mostly.
Bir zahmet.
Yeah.
Zaten hiçbir şey yokken bir an.
Selebriti oldu yani işte.
Öyle deme, öyle deme. Gene de.
Hayır şöyle şu anlamında Çek'te üniversite okuyan biriydim yani.
Mimarlık.
Evet. Birden çıktım. Bir baktım 1,5 milyon kişi beni biliyor. Yani 1,5 milyon hani tam benim hesabımda ve bütün Türkiye biliyor ki Covid zamanında zaten başka bir şey yoktu ki Survivor'da.
Şu 1,5 milyona buradan seslen.
Evet, Covid'de.
Doğu Demirkol'u takip edin de kameraya. Söyle bakalım ne kadar etkisi var. Söyler misin?
Doğucu'yu takip eder misiniz? Teşekkür ederim.
Ya canım benim ya, şu kıza alkış be. Bakalım ne kadar. Devam. Şu an aşık mısın?
Evet.
Dur dur. Aa.
Oo.
Çıkamıyorsun bir tanem oradan.
Tanem.
Abi hiç izlememişsiniz ama siz de ya.
<laughs> Kim? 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 Kim?
Kedilerime!
Aa, tamam. Okey. Seni gidi bizi kandırdın. Devam. Sosyal medyadan çok şaşırdığın mesajlar alıyor musun?
Evet.
<laughs> Dur dur. Yüzün düştü be. Ne mesela?
Hayır, bir an düşündüm. Ya neler var ya?
Neyi söyle Allah aşkına?
Neler var ya?
Allah'ın adını verdim yüce yaradan.
Aa.
Söyle bana ya. Mesela en seni şaşırtan mesaj. Çok fazla içerik olarak hani kafana göre çok şeyde olmasın da.
Mesela beni asıl şey çok şaşırtıyor. Bir yerdeyim ama o yerden hiçbir şey paylaşmıyorum. Ama ayakkabımdan tanıyorlar. Aha Nisa burada diyorlar.
Senin ayakkabın unik bir ayakkabın var.
Hayır. Ama herkes her şeyimi bildiği için öyle. Bak bir yere gitsek diyelim ki bir yemeğe çıktık hep beraber. İşte ne bileyim arkadaşlarımla falan. Ama sen paylaşacaksın. Ama ben hiçbir şey paylaşmayacağım. Seni benim masadaki telefonundan ya da saç şeyimden, tenimden tanırlar. Sonra bir de nerede olduğumuzu bilirler.
Wow.
Oraya da giderler.
Bir an önce birlikte abi bir yere gidiyorsunuz.
Wow. Yo, bunu biz de yaşadık. Yani senin olduğunu falan söylemedik ha. Yani öyle bir şey yok. Duyuru yok şu anda. Sadece burada bir fotoğraf paylaştık. Bir sürü mesaj geldi. Nisa, Nisa biz de gelelim falan filan. Yani zapt ettiğimiz halde bir şey oldu durum. Çıkamıyorsun bir tane.
Çıkamıyorsun.
Devam. Vücudunda beğenmediğin bir yer var mı?
Evet.
Dur dur. Nere?
Ve devam et. Türkiye'de hayran olduğun bir isim var mı?
Evet.
Mustafa Sandal. Dur dur.
Hayır canım, sen de niye zor şey yapıyorsun?
Kim? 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 Kim?
Kim?
Kim?
Hadise mükemmel.
Ah.
Aa, alkış hadise ya. Devam. Eski sevgiliyle arkadaş kalınmalı mı?
Hayır.
Storylerine kimler bakmış diye göz atıyor musun?
Evet.
Dur dur. Aa! Peki bu göz atmalar esnasında 1,5 milyon arasında alelade yani rastgele kimler bakmış denmez.
Ya.
Özellikle spesifik birinin bakıp bakmadığına bakarsın ancak. Yani şu bakmış mı diye bakarsın.
Ha öyleli. Yok bakmam.
Bakıyor musun bakmıyor musun?
Zaten
Öyleli dedi.
Öyleli dedi.
Evet.
hayır çünkü şöyle gerçekten <laughs> bak böyle kaldırdığında indirdiğinde kaldırdığında indirdiğinde zaten resimler isimler sürekli değişiyor.
Öyleliği öğrenmiş.
Yani aslında rastgele birini görebiliyorsun. Aa benim storylerime niye bakıyor? Aa biri stalkluyor. Aa falan öyle oluyor.
Devam. Sahte hesap kullanıyor musun?
Evet.
Dur dur, dur dur. Bir soru daha hakkım var. Sahte hesap kullanıyor mu? Ne için? Kimi stokluyorsun?
Kimi stalkluyorum?
Söyleme ya.
Söyle, söyle. Birini kimi stokluyorsun? Söyle.
Söyleme.
Onlar da senin onun story'ne baktığını görmesin diye yapıyorsun bunu.
Ya şöyle aslında sahte değil hesap, fake değil. Benim böyle ikinci sadece böyle küçük çevre arkadaşımın için kullandığı bir profil.
Ha, ama adı Nisa değil.
Onu söylemeyeceğim herhalde burada.
Hayır, Nisa olup olmadığını söyle.
<laughs>
Evet veya değil, adını söyleme.
Var orada Nisa.
Yani
Geçiyor yani.
Çıkamıyorsun bir tanem.
bir tanem.
Devam. Yaşadığında seni çok utandıran bir şey var mı?
Teşekkürler.
Bir dakika, bu soru da son. Seni çok utandıran bir hatıran var mı? Ulan bunu da yaşamayaydım hayatımda. Neler oldu? Başıma neler geldi? Vay baban.
Evet.
Ne anlat bakalım.
Yok.
Anlatılmayacak bir şey mi?
Ya zaten bütün Türkiye bildiği için gerek yok <laughs> yani.
Ha, Survivor'da mı yaşadın?
Yok.
Ha.
Hiç konuya hakim değilsiniz değil mi?
Ay. Hakimim, ben hakimim ya. Ben hakim. Ben hatta biz seninle tanıştığımızda da konunun içerisindeydik. Tamam. Yok. Lütfen.
Ha, şu mevzu.
Hayır. Tabii ki. Deşmiyorum ama hakimim. Hakimim. Hazır mıyız?
Evet.